bin dokuz yüz doksan altı yılından bu yana insan kaynakları alanında çalışan bir İ K'cı olarak aldığınız eğitimlerin çoğunun anlamsız ve boş olduğunu söylesem ne dersiniz? Tabii ki burada teknik eğitimlerden bahsetmiyorum. Bahsettiğim soft skill dediğimiz iletişim eğitimleri, takım eğitimleri, liderlik eğitimleri. Eğer kurumunuzu tanımadan, gerçekten sizin gereksinimlerinizi dinlemeden, sonrasında koçluktur, mentörlüktür, farklı bir programla desteklenmeyen, hazır raftan alınıp önünüze konan bu eğitimlerden bahsediyorum. Bu eğitimlerde Cem Yılmaz etkisi dediğim bir şey yaşanıyor. Eğitimi çok beğeniyorsunuz, bir gün iki gün eğleniyorsunuz, coşuyorsunuz ama sonrasında kalıcı davranış değişikliği sağlayamıyorsunuz. İnsanlar gitmek istemiyor ama hala bu konuda inanılmaz paralar eğitim için harcanıyor. Peki ne yapmalı?